Merhaba. Türkümün ismi BİLESİN. Giderim giderim gurbet ellere, karşına bir daha çıkmam bilesin, çıkmam bilesin. Sen düşürdün beni halden hallere, karşına bir daha çıkmam bilesin. Sen düşürdün beni beni halden hallere, karşına bir daha çıkmam bilesin. Söyle vefasız söyle ben neyledim? Evimi barkımı bak terk eyledim, bak terk eyledim. Bıktım artık senden, çekip giderim. Karşına bir daha çıkmam bilesin. Bıktım artık senden senden çekip giderim. Karşına bir daha çıkmam bilesin. Neler çektim neler yar senden yana, seni vicdansız cezamı bana, cezamı bana. En sonunda saldın gurbet yoluna, karşına bir daha çıkmam bilesin. En sonunda saldın saldın gurbet yoluna, karşına bir daha çıkmam bilesin.